Evet değerli izleyenler, Türkiye yolculuğumuz hız kesmeden devam ederken şimdi sizlere Giresun'dan sesleniyoruz. Nereden mi sesleniyoruz? TÜKÇEV Tarım'dan sesleniyoruz. Yanımızda firma yetkilisi Yunus Emre Beyefendi bulunmakta. Yunus Emre Bey, yaptığınız hizmetlere geçmeden önce e, sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
Ee, Yunus Emre Şahin, bin dokuz yüz seksen bir Trabzon Akçaabat doğumluyum.
Hı hı.
Ee, İstanbul'da ikamet ediyorum. İş yerimiz Adana'da, üretimi Adana'da yapıyoruz.
Evet.
Ee, Doğu ve Batı Karadeniz'de, Trakya'da e, ağırlıklı olmak üzere e, Akdeniz, Güneydoğu, Ege'de bayilerimiz var.
Çok güzel.
Tarımın her alanında faaliyet gösteriyoruz.
Peki Yunus Emre Bey, e, TÜKÇEV Tarım'da ne gibi hizmetler veriyoruz? Bu kısmı biraz mercek altına alırsak neler yapıyoruz burada?
Şimdi TÜKÇEV Tarım e, e, bor temalı e, ürünler üretir.
Hı hı.
E, bor madeni biliyorsunuz, ülkemizde bor madenleri olarak lokomotif bir ülkeyiz.
Evet.
E, daha çok ülkede lokomotif ürünlerin kalitesini ve e, değerini arttırmak adına gübreler üretiyoruz. Özellikle Karadeniz'de. Karadeniz'de e, ülkenin lokomotif ürünü biliyorsunuz fındık. Ülkede ve dünyada lokomotif ürün ve e, bor madenleri de e, ülke olarak lokomotif bir ürün olduğu için iki ürünü biz bir araya getirip güzel bir şeyler ortaya çıkartmaya çalıştık.
Evet. Peki buradaki ürünlerinizin içeriğini e, mercek altına alırsak neler anlatırsınız bize?
İçerik şöyle, e, makro ve mikro elementler e, şeklinde e, içeriklerimiz.
Hı hı.
Fakat e, biz şöyle bir şey yaptık. Fındıkta e, çiftçi farklı ürünlerle sürekli farklı ürünler alıp maliyeti yükseltmemesi için biz özel bir formülle beraber bunun içerisine özel bir formül de koyduk. Bununla beraber e, maliyetleri e, e, fındıkta mesela belirli hastalıklar oluyor. Bunlar için farklı yöntemlere gidiyor.
Evet.
Farklı ilaçlar alıyor. Biz bunu tek bir bidonda çözmeyi amaçladık ve başarılı da olduk şu anda.
Ne gibi, ne gibi etkileri oluyor olumlu yönden?
Şöyle fındıkta e, sadece fındıkta değil, diğer bölgelerde de, diğer ürünlerde de o şekilde hastalıkları tamamen minimize ediyor.
Hı hı. Çok güzel.
E, bunu yaparken öbür yandan besleme yapıyor. Yani sürekli bir besleme halindeyiz. Zaten fındıkta, e, Karadeniz bölgesinde fındıktaki en büyük iki sorun bu. Birincisi hastalık, ikincisi besleme. Besleme olmadığı gibi hastalıklar da e, daha çok e, ilerliyor.
Fakat bir yandan çiftçi besleme yaparken bir yandan da zararlarla, e, zararlar demeyelim, hastalıklarla, mantar hastalıklarla mücadele ediyor.
Hı hı.
Bunlar nelerdir? Mesela Karadeniz rutubetli bir bölge.
Evet.
Bu bölgede e, sürekli mantar hastalıklar e, vuku buluyor. Biz bunları tek bir bidonla, yani tek bir ürünle çözmeye çalıştık. Başarılı da olduk. Yani içinde biz tek bir uygulamayla bir yandan beslerken aynı zamanda da mantari hastalıklarla mücadele ediyoruz.
Ne kadar güzel.
Yani e, bu da çiftçimizin hem cebine katkı sağlıyor hem de çok mutlu ediyor. Yani fındık üreticileri ne biraz daha heyecan kattık diyebilirim.
Ne kadar güzel.
Evet.
Peki e, buradaki hedeflerimiz nelerdir? Evet, hedeflerinize ulaşmışsınız. Bizler de bunun farkındayız. E, bunlara şahit olduk ama hedefleriniz var mıdır? E, ileride nerede göreceğiz sizleri?
Hedeflerimiz şöyle, şu anda e, fındık çiftçisi e, fındığı e, geçim kaynağı olarak değil de hani ek işi olarak, çünkü herkesin artık kendi bir işi var.
Evet.
E, bunun sebebi de tabii ki e, fındık veriminin e, düşmesi, fındığın kalitesinin düşmesi e, bağlıyoruz. Amacımız bu şekilde, yani biraz daha e, bu bahçelerdeki verimi arttırarak mevcut kalitenin üzerine çıkartıp çiftçinin daha çok e, hem cebini hem yüzünü güldürmek istiyoruz.
Peki bu bağlamda kişiler nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Hazır sizleri bulmuşken bunları da soralım. Hizmet alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor ki güven çok önemli ki e, sizin sektörde daha da önemli.
Evet.
E, tabii ki de dikkat etmemiz gereken unsurlar olacaktır. E, kişiler hani daha doğru bir yerden e, nasıl hizmet alabilirler?
Şimdi şöyle, her geçen gün e, tarım sektörü e, sürekli gelişen bir sektör ülkemizde. Dolayısıyla bu da girişimcileri, yatırımcıların iştahını kabartıyor. Fakat e, herkes kendi çapında bir ürün üretip piyasaya giriyor. Bu fındık e, anlamında düşündüğümüz zaman fındığın ihtiyaçlarını karşılayacak e, gübreler olmuyor. Bir de Karadeniz'de e, Karadeniz insanının, e, yöre insanımızın öyle söyleyelim, e, gübre üzerinde içerik okuma özelliği yok. Dolayısıyla ismi gübre ise, dışarıdan geldiyse çok kıymetli diye bakılır.
Çok güzel.
Benim e, tavsiyem şu, gübrelerin e, görüntüsü fiyatına değil, sadece içeriğine bakılsın. Yani fındık neler istiyor, bizden neler istiyor. Yani fındığa ne verirsek daha çok verim alırız. E, bu, bu konuda çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü her, her yıl yaklaşık beş yüz tane firma kurulur. Neredeyse yarısı tekrar kapanır.
Evet, devam et, edebilen ediyor, edemeyen olduğu yerde kalıyor.
Edemeyen ediyor fakat biz öyle yapmıyoruz. Biz bölge e, ürün bazında çalışıyoruz. Mesela bu gübremiz e, fındıkta yapraktan uygulamamız halinde e, biraz önce de söylediğim gibi hem hastalıkla mücadele ediyor, temizliyor, hem fındık kalitesini arttırıyor.
Evet.
Aynı zamanda e, bu gübrenin Çiftçinin maliyetini e, düşürüp ve çiftçinin cebinden hiçbir zaman gübre parasını almayacak bir üründür bu. Yani yıl sonunda hasattan sonra e, bir hesap yaptığımızda tabii ki fazla, sürekli fazla verim arttırdığı zaman çiftçinin cebinden gübre maliyeti çıkmamış gibi görünüyor, evet.
Genelde yıl sonunda hizmet alıyorlar değil mi sizden? Bu da gerçekten çok önemli. Ee, özellikle çiftçiler adına bunlara da dikkat etmek gerekiyor.
Tabii ki. Biz, biz şimdi e, zaten ben Karadeniz'de olduğum için yani bu bölgede e, Karadenizli'nin gözünden bakarak bunu e, ürettik.
Değil mi?
Dolayısıyla Karadenizli ne istiyor? E, fındık verimini e, nereye getirebiliriz? Ne yaparsak fındık çiftçisi geri döner, fındık kalitesi artar. Bunların hepsini hesap ettik ve sürekli de geliştiriyoruz. Yani her geçen gün bunun içerisindeki e, ürünleri geliştirerek, yeni formüllerle beraber deneyerek daha da ileriye taşıyacağız inşallah.
Ama bu ürünle de başarılı olmanız gerçekten çok gurur verici. Ayrıca tebrik ediyorum sizleri.
Çok sağ olun.
Aynı zamanda zaten sadece Karadeniz'e de hitap etmiyoruz. Trakya bölgesinde de varız.
Tabii ki.
E, oradaki kişiler de sizlere rahatlıkla ulaşabilirler.
Trakya'da şöyle söyleyeyim, e, Trakya'da zeytin, e, e, Trakya'da ayçiçeği, pirinç, çeltik diyoruz.
Evet.
E, Ege bölgesinde e, zeytin çok önemli.
Ege bölgesinde.
Isparta'da e, elma, kiraz.
Evet.
Bu konuda Güneydoğu'da pamuk da e, çok başarılı. Yani bizi hiç mahcup etmedi. Her geçen gün yüzümüzü güldürmeye devam ediyor.
Aslında sizlerde kilometre e, süresi bilmeksizin e, kaliteli bir hizmet var. E, kişiler buraya gelip sizlerle birlikte e, bilgi de alabilirler. Bir kahvenizi içip güler yüzünüzden de faydalanabilirler.
Tabii ki, tabii ki,
Aslında her sizler ticareti arka tarafa atıp e, daha çok kaliteli hizmete yönelen bir firmasınız. E, bu da çok önemli.
tabii ki.
Kişilerin de en çok istediği olay da bu. E, güven verici en azından.
Biz biz şöyle yapıyoruz. Biz biraz e, biz daha çok bilinçli gitmeye çalışıyoruz. Nedir bu? Mesela elimizde bu var, alın bunu kullanın değil de biz toprak analiz ve yaprak analizleriyle ilerliyoruz. E, bir nevi toprağın e, ve e, bahçenin bir analizini çıkarıp ona ona göre bir reçete uygulayacağız.
Çok güzel.
Yani bizim elimizdeki uygunu, bizim elimizdeki gübrelerin e, hangi dozajda ya da hangi elementlere ihtiyaç olduğunu bahçenin ona göre ayarlayıp ona göre veriyoruz.
Evet.
Yani biz bunu yaptık, hadi bunu satalım, para kazanalım değil.
Gerisine karışmayalım. Yok. Bunun bir de kullanma talimatı var. Kullanma yöntemi var. Bunun da eğitimini veriyorsunuz.
Var. Ona göre toprak analizi çok önemli. Çünkü bölgede e, toprak yapısı değişken, farklı bölgelerde. Mesela Ordu, Giresun, Samsun tarafında farklı, Trabzon tarafında farklı. Ona göre dozaj ya da ona göre farklı element ekleyebiliyoruz. Mesela bizim e, bu gübrede e, Çinko e, düşüktü. Bölge, bölgede çinko eksikliği olduğu için çinkoyu arttırdık.
Arttırırız.
Ve bunu her geçen gün gözlemleyerek gübreyi sürekli geliştiriyoruz.
Çok güzel. Harika. Çok teşekkür ediyoruz. O halde herkesi buraya davet ediyoruz. E, web sitenizde inceleyebilirler. Orada her şey ayrıntılı bir şekilde e, zaten paylaşımlarını yapmışsınız.
Tabii ki.
E, oradaki telefon numaralarınızdan da, ekranlardan geçen telefon numaralarından da sizlere ulaşabilirler. Sizlerden kaliteli, güven dolu bir hizmet alabilirler diyoruz.
Tabii ki.
E, Yunus Emre Bey, verdiğiniz bilgilerden dolayı da çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun efendim.
Evet değerli izleyenler, bugün sizlere Giresun'da bulunan TÜKÇEV Tarım'dan Yunus Emre Beylerden seslendik. Güvenin adresindeydik aslında. Hepinizi buraya davet ediyoruz. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bizi izlemeye devam edin.